Arkadaşlar, polis kolejlerine hazırlık derslerinize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ardışık sayıların sonlu toplamları. Ardışık sayıların sonlu toplamları. Bu konuda n harfini kullanıyoruz. N doğal sayı olmak üzere, sayma sayı daha doğrusu, doğal sayı diye demeyelim de sayma sayı olmak üzere. Şimdi biliyorsunuz sayma sayı bir iki üçten başlıyor. Doğal sayı sıfır bir iki üçten başlıyor. Doğal sayı da diyebiliriz ama sıfır toplamada biliyorsunuz hiçbir işe yaramıyor. Onun için onu e, yazmanın bir anlamı yok. Şimdi bildiğimiz bir, iki, artı üç, artı dört nokta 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 n'e kadar, n herhangi bir sayı artık kaça kadar olursa n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki. Bunu herkes az çok görmüştür, az çok biliyordur. Bu normal sayma sayılarımız. Çift sayma sayılarımız var. Çift sayılar iki artı dört altı artı nokta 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 nokta. Bu da iki n artı şey, iki n'e kadar gider. iki n bizim çiftlik, çift olma ifademizdir. Bunun formülü ise n çarpı n artı bir'dir. Toplama formülü. Bir de tek sayılarımız var. Bu normal sayma sayısını çift ve tek olarak ayırdık. bir, üç artı beş nokta nokta. Bu da iki n eksi bir'dir arkadaşlar. Son toplamı ise n karedir. Buradaki şu ifadeler çok önemlidir. Mesela iki n artı iki de çift bir sayıdır. Ya da iki n eksi iki de bir çift sayıdır. Bu da çifttir, bu da çifttir. iki n eksi bir tektir. iki n artı bir de tektir. Ama burada e, kafamıza göre iki n artı bir, iki n eksi bir ya da iki n artı iki diye bir ifade kullanamıyoruz. Eğer soruda verilmediyse.
N eksi bir.
Verilse bile bu ifadelere kadar dönüştürmemiz gerekiyor. Mesela iki n artı iki verilmiş olsa, iki n artı iki verilmiş, verilmiş düşünelim. iki artı dört artı altı nokta nokta. Bunun bir öncesi iki n'dir. Çünkü ikişer ikişer arttığı için bu iki n'i mutlaka bir daha yazıyoruz. Ortaya çıkarıyoruz. Bunlar e, sonlu sayıların belli bir sayı mesafeye kadar gittikten sonra sonlu sayıların toplamıdır. Bir örnek verelim. bir artı iki artı üç artı dört nokta nokta kırk. Bunun toplamı formülümüzden, birinci formülümüzden bu n'dir. N, kırk eşittir n'dir. Ee, bunun formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki. Yani son terim, terim, son terimin bir fazlası çarpılıyor ve ikiye bölünüyor.
kırk çarpı kırk bir bölü iki. Şimdi bunları sadeleştirelim. yirmi olsun. Çarptığımızda sekiz yüz yirmi yapar. Bunun, bu sayının tekini ve çiftlisini toplamını çıkarımını yapalım. iki artı dört artı altı nokta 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 kırk. Şimdi e, formülümüz neydi? iki n'di. Şu ifade iki n oluyor arkadaşlar. Peki bunun toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir. Bakın bu önemli. Buradaki n son terimdi. Formülden gelen son terim. Ama buradaki n son terim değil. Çünkü son terimimiz iki n olmak, olmak zorunda. Son terimi iki n olarak alıyoruz. iki n kırk ise n yirmi çıkacaktır. Bu da n çarpı n artı bir. E, n de yirmi bulduk. yirmi çarpı yirmi bir. Topladığımızda, pardon çarptığımızda dört yüz yirmi çıkacak. Bir de bunun tek olanlarını toplayalım. bir, üç, beş nokta nokta kırk yazacağım. Bize kırka kadar e, sayı verilmiş. kırk çift olduğu için kırkı yazmıyorum. kırktan bir önceki otuz dokuzu yazıyorum tek sayı. Çünkü kırktan sonrası verilmemiş. kırka kadar toplamı istenmiş. Bunun formülü neydi? N kare. Şimdi bizim e, ana formüldeki son terimimiz ne, neyle ifade ediyorduk? iki n eksi bir ile. iki n eksi bir. O zaman iki n eksi bir eşittir otuz dokuz dememiz gerekiyor. Biri sağ tarafa attığımda artı olarak geçecek. iki n eşittir kırk olacak. Her tarafı ikiye böldüğümde n eşittir yirmi olacak. N yerine yirmi yazdığımda yirminin karesi dört yüzdür. Bakın arkadaşlar dört yüz ile dört yüz yirmi topladığımızda sekiz yüz yirmi yapıyor. Sonuç ne çıkmıştı? İlk başta sonuçta sekiz yüz yirmi çıkmıştı.
Evet.
Arkadaşlar şunları unutmayalım. Burada bize verilen son terim buradaki direkt n değildir. otuz dokuz direkt n değildir. kırk iki n'dir. otuz dokuz da iki n eksi bir'dir. Dediğim gibi burası iki n artı bir ya da iki n artı üç gibi bir ifade kullanılamaz. Öyle bir ifade kullandığımızda sonuç yanlış çıkacaktır. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Bunu siliyorum. Şimdi bunların terim sayıları var. Bunlar tabii ki değişik yöntemlerle. Bu tek, çift ve normal sayma sayılarının toplamıydı. Peki beş beş arttığını düşünelim. sıfır, beş, on, on beş, yirmi ya da yedi yedi arttığını düşünelim. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz gibi. Ya da belli bir rakamdan sonra belli bir sayıyla arttığını düşünelim. üç, yedi, on bir gibi dörder dörder arttığını düşünelim. Onların da ayrı bir formülü var. Onların önce terim sayısını buluruz. Terim sayısı formülümüz var. Terim sayısı son terim eksi ilk terim Bölü artış miktarı. Miktarı artı bir. Yani bize verilen ve toplanmasını istediğimiz istenen sayılarda kaç tane sayı vardır? Az önceki örnekte bir artı iki artı üç nokta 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 artı kırk. Bunda kaç tane terim var? kırk tane olması gerekiyor. kırk tane. Bunda basit bulması. Bu şu formüle bulalım. Terim sayısı T S, son terim kırk, eksi ilk terim bir, artış miktarı birer birer artıyor görüyorsunuz. Artı bir. kırk eksi bir otuz dokuz. otuz dokuz bölü bir otuz dokuz artı bir, sonuç ne çıktı? kırk çıktı. kırk tane terim var. Çift sayılara bakalım. iki artı dört artı altı nokta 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 kırk. Son terim kırk eksi ilk terim iki bölü artış miktarı. Hepsi ikişer ikişer artıyor arkadaşlar. Artı iki artı iki. iki artı bir. kırktan iki çıkardım otuz sekiz bölü iki on dokuz. on dokuz artı bir yirmi. yirmi tane çift terim var. bir, üç, beş nokta nokta otuz dokuz. Son terim otuz dokuz. İlk terim bir bölü artış miktarı iki artı bir. otuz dokuzdan bir çıkardım otuz sekiz bölü iki artı bir. otuz sekiz ikiye böl on dokuz. bir topla yirmi. Ne oldu? yirmi, yirmi, kırk. kırk tane terim oldu bu örneğimizin. Şimdi bir de bu terimlerin toplamı var. birden kırka kadar sayıların toplamı sekiz yüz yirmi çıkmıştı. Ee, terim toplamı, bunda da ayrı bir örne-, formülü var. Terimler toplamı diye. Bu da son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı. Buna T S diyelim. Çarpı terim sayısı. Son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı. Şimdi bakalım. bir artı iki artı üç nokta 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 kırk. Bunun toplamını soracağım, bulacağız. Önce terim sayısını bulacağız. Terim sayısı kırk çıkmıştı zaten bir önceki şeyde örnekte çözmüştük. Şimdi son terim kırk. Artı ilk terim bir bölü iki çarpı terim sayısı. Terim sayısı kaçtı? kırktı. Yaparsak kırk bir çarpı kırk bölü iki oluyor. iki ile sadeleşiyor. yirmi ile iki yirmi kalır. yirmi ile kırk biri çarptığında sekiz yüz yirmi yapar. Evet, bu şekilde de bu, e, formülde de bunu bulmuş olduk. Ama bu formül bu kadar basitler, basitler için kullanılmayacak tabii ki. Şimdi bu örneği silip şu iki, e, şeyi birleştirelim formülü. Terimler toplamı. Terim toplamı yazalım şöyle. Eşittir.
Ee, bunları kısaltalım. T S yazalım. Bu da terim sayısı olur ama son terim. T son yazalım o zaman. T son artı T ilk parantez çarpı T son eksi T ilk artı artış miktarı A diyelim buna. Bölü iki A. Bunu ikisini birleştirmiş halde terim sayısını formülünü direkt T S yerine yerine yazdık. Son terim artı ilk terim çarpı son terim eksi ilk terim artı artış miktarı bölü iki tane artış miktarı.
Evet.
Birleştirilmiş hali bu. İstersek bu yöntemi kullanırız. Direkt e, sonuca ulaşırız. iki artı dört artı altı nokta nokta kırka kadar demiştik. İstersek önce terim sayısını sonra da terimler toplamını bulabiliriz. Terim toplamını direkt bulacak olursak son terim kırk artı ilk terim çarpı son terim eksi ilk terim artı artış miktarı iki iki artıyor. Bölü iki tane artış miktarı iki A, A dediğimizde ikidir. Zaten bu eksi iki artı iki götürür. Toplarsak kırk iki çarpı kırk bölü iki kere iki dört. kırk ile dördü sadeleştirecek olsam on, on çarpı kırk iki dört yüz yirmi yapacak ki ilk örnekte dört yüz yirmi olduğunu bulmuştuk zaten. Arkadaşlar bunları, bu formülleri çok iyi öğrenelim. Gerekirse videoyu durdurup formülleri tekrar üzerine gidip ondan sonra videoya devam edebiliriz. Şimdi bir iki örnekle bunları e, aklımıza yerleştirmeye çalışalım. Tabii ki bundan sonra örneğimiz çok olacak. seksen bir, seksen üç ve seksen dört diyelim. Artı e, seksen yedi nokta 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 yüz yirmi. Sayıların toplamı diyelim. Sayıların toplamı. Şimdi arkadaşlar sayıların terimler toplamı neydi? Terimler toplamı. Önce e, formülü hatırlatayım. T son artı T ilk çarpı T son eksi T ilk artı artış miktarı bölü iki çarpı artış miktarı. Bu formülü kullanarak bunu bulacağız. Terimler toplamını. Son terim yüz yirmi.
Yazdık mı arkadaşlar? Son terim yüz yirmi. Artı ilk terim seksen bir çarpı son terim yüz yirmi eksi ilk terim seksen bir artı artış miktarı. Bunlar kaçar kaçar artıyor?
Üçer üçer.
Üçer üçer.
Hı hı.
Bakacak olursak üç artı üç artı üç gidiyor, üçer üçer artıp gidiyor.
Eşittir.
seksen bir artı üç olacak. Bölü iki çarpı üç artış miktarı. İşlem yapacak olursak eşittir iki yüz bir çarpı yazıyoruz arkadaşlar.
Yazıyoruz.
Bunu istedik, önce terim toplamını bulup terim sayısını pardon terim sayısını bulup formüle yazabilirdik. yüz yirmiden seksen bir çıksa otuz dokuz, üç daha kırk iki. kırk iki yapar. Bölü altı, üç kere iki altı. Şu kısım terim sayısıydı biliyorsunuz. Bunu unutmuyoruz. Terimler sayısıydı. Önce istersek bunu bulup e, buraya yerleştirebilirdik ama biz ikisinin birleştirilmiş halini kullandık formül olarak. altı ile kırk ikiyi sadeleştirirsek yedi. yedi ile de iki yüz biri sadeleştirirsek bin dört yüz yedi. Sonucumuz bin dört yüz yedi çıkacaktır. Şimdi terim sayısı bulsak kaç tane terim var diye. Terim sayımız neydi? Son terim T son eksi T ilk bölü artış miktarı artı bir. Bu ifade ve bu ifade aynı. Bakın artı üç artış miktarı demişim. A çarpı bir A. Bunu normalde yazdığımızda T son artı eksi T ilk artı artış miktarı bölü tamamen bölü A olacaktı. Artış miktarı olacaktı. Bunlar şu kısım aynı şu kısım. Bu formülü yaparsam sonu son terim yüz yirmi, ilk terim seksen bir bölü artış miktarı üç artı bir. Ee, otuz dokuz çıkacak, kalacak. yüz yirmiden seksen bir çıkardım, otuz dokuz. otuz dokuz bölü üç artı bir. otuz dokuz da on üçtür. on üç artı bir on dört. on dört tane terim var. İnanmazsanız sayabilirsiniz.
Biraz. <laughs>
on dört tane terim var. Terimler toplamı da buraya terim sayısını direkt on dört çarpı şu işlemi yapabilirdik. Ya da direkt on dört, şu ana formülü kullanıp sonuca ulaşabiliriz.
Tamam.
Bu örneğimiz bu kadar.
Şimdi A on iki artı on yedi artı yirmi iki nokta nokta altmış yediye kadar giden bir sayı. Toplamında, bu toplama işlemi toplamında her terim, terim üç artırılırsa sa A toplamı kaç artar arkadaşlar? Şimdi A toplamının kaç arttığına bakacağız. Şimdi A toplamı A eşittir on iki artı on yedi artı yirmi iki nokta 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 altmış yedi.
Terim sayısını bulup üç ile çarpacağız.
Terim sayısını bulabiliriz. Terim toplamını bulup sonra her, her terim üç artırılırsa diyor. İkinci terimi üç artırır, yani on beş, yirmi, yirmi beş nokta nokta yetmiş yazıp bunda terim toplamını bulup formülle ikinci bulduğumuzdan birinci bulduğumuzu çıkarıp sonuca ulaşabiliriz. Ya da ne yapabiliriz? A ne kadar artacak bilmiyoruz. A'nın x kadar arttığını düşünelim. Her terim üç artırdığımızda A x kadar artacak. Eşittir. Her birine üç eklersem on beş, yirmi, yirmi beş, nokta nokta yetmiş. Şimdi e, bize x lazım. Ne kadar artacağını soruyor. Ben bundan bunu çıkarırsam, üsttekini çıkarırsam, alttakinden üsttekini çıkarırsam e, x'i bulmuş olmam gerekiyor. A artı x'ten a'yı çıkardığım zaman x eşittir on beşten üç çıkar, on iki çıkar üç artı yirmiden on yedi çıkar üç artı yirmi beşten yirmi iki çıkar üç nokta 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 yetmişten altmış yedi çıkar üç. Bu kadar üç kaldı ama kaç tane üç var? Onu bilmemiz gerekiyor. Her sayıdan üç çıkıyor, her farkı. Kaç tane e, üçümüz var? Onu da terim sayısından bulacağız. Terim sayısı son terim şundan ya da şundan herhangi birinden bulabilirsiniz. altmış yedi eksi ilk terim on iki bölü artış miktarı kaç artıyor arkadaşlar? beş.
üç artı beş artı.
beş artıyor. beş artı bir. altmış yediden on iki çıkar elli beş. elli beş bölü beş artı bir eşittir. elli beş, beş, beşe bölersem on bir, on bir artı bir, on iki. on iki tane terimimiz var. Yani burada on iki tane üç varmış.
on iki adet üç var. Sonuç ne olacak? Tabii ki
otuz altı.
on iki çarpı üç eşittir otuz altı olacak. Sonucumuz otuz altı. on iki tane üçün toplamı otuz altıdır. İsterseniz bunun terim toplamını, terimler toplamını bulabilirsiniz. İkincinin terim toplamını bulup ikinciden birinciyi çıkarırız. Terim toplamı bir, iki diyelim. Sonuç olarak da terim toplamı iki eksi terim toplamı bir. Den sonuca ulaşabiliriz. Tabii ki o biraz daha uzun bir çözüm yolu olacaktır. Şimdi diğer bir konuya geçelim. Faktöriyel. Faktöriyel. Bunu da e, hemen hemen okuyan herkes mutlaka bir yerde görmüştür. Ortaokul, lise. Ünlem işareti. Ünlem işareti Türkçe'de ünlem, matematikte faktöriyel. N yine e, sayma sayı değil, doğal sayı diyeceğiz bu kez. Çünkü sıfırın faktöriyeli de vardır. Sıfırın faktöriyeli birdir. Bunu herkes biliyor az çok. N faktöriyel. N faktöriyel. Şimdi bunu n faktöriyeli istediğimiz şekilde artarız. Ee, öncelikle faktöriyel nedir? Faktöriyel çarpım demektir. Ve bir sayının faktöriyeli o sayının ondan o sayıdan bire kadar olan sayıların ard arda çarpımıdır. Mesela üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir. sıfır, e, sıfır da aldık. sıfır faktöriyel birdir ama bu çarpma işleminde sıfırı kullanamayız. Çünkü sıfır kullandığımızda tüm sayıların sonucu sıfır çıkacaktır. üç faktöriyel üç, iki, birin çarpımı. beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir faktöriyel birin çarpımı. Gördüğünüz gibi hangi sayının faktöriyelini alırsak geriye doğru bir azaltarak gidiyoruz. O zaman n faktöriyeli alırken de geriye doğru artı azaltarak gideriz. Önce şunu da anlatayım. yedi faktöriyel diyelim mesela. yedi e, çarpı altı çarpı beş faktöriyel diye yazabilirim. Neden? Çünkü beş faktöriyel zaten beş, dört, üç, iki, birdir. beş faktöriyel kaldırıp da beş, dört, üç, iki, biri yazarsak aynı denklemi oluşturmuş oluruz. Yani yedi çarpı altı, beş, iki, biri oluşturabiliriz. Mesela ben şuraya alacak olsam burası üç faktöriyeldir. Değil mi arkadaşlar? Buraya alacak olsam burası dört faktöriyeldir. Yani ben bunu yedi, altı, beş çarpı dört faktöriyel şeklinde alabilirim. Bu n'i de bu şekilde ifade edebiliriz. Gerekli olduğu yerde n'i bir düşürerek n çarpı üç faktöriyel üç ile başladı. N faktöriyel n ile başlar bir düşüreceğiz.
N eksi bir faktöriyel. Ya da bunu biraz daha düşürüp ne kadar lazımsa n eksi bir çarpı önceki yazdıklarımızın faktöriyeli yoktur. N eksi iki faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz. Ne kadar lazımsa. Arkadaşlar unutmayalım. Kırmızıyla yazayım. sıfır faktöriyel birdir. bir alınır bir yani şimdi mantıken nasıl bir olur diye düşünüyoruz ama matematikte sıfır faktöriyel bir alınmış.
Hı hı.
Bunları yazdıktan sonra bir iki örnekle bunları pekiştirelim. altı faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel sonucunu soruyoruz. Şimdi dediğim gibi altı faktöriyel ben altı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabilirim. Çözecek olsak altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Burada dört faktöriyeller götürür. Mantık ya da maksat sadeleştirme yapabilmektir. Sadeleştirme yapabilmenin bir yolu burada dört faktöriyel, bu altı faktöriyeli dört faktöriyele benzetmektir. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel. dört faktöriyeller gitti. altı çarpı beş kaldı. iki faktöriyel de iki çarpı birdi biliyorsunuz. otuz bölü ikiden iki kere bir ikidir. on beş çıkar sonucumuz. Sadece azaltma yaptık. Bir örnek daha. beş faktöriyel artı dört faktöriyel bölü beş faktöriyel eksi dört faktöriyel. Faktöriyel de e, şekil itibariyle farklı ama çözüm yöntemimiz hemen hemen aynıdır yani. Sonucunu soruyor. Çözelim. Burada bakın beş faktöriyeli ben beş çarpı dört faktöriyel yazabilirim. Artı dört faktöriyel. Alttakini de öyle yazdığımda beş çarpı dört faktöriyel eksi dört faktöriyel. dört faktöriyel ortak parantezine alırım. Dediğim gibi şekil olarak, görüntü olarak farklı ama diğer matematik ifadeleri çözümleri hemen hemen aynı. Ortak parantez alma, herhangi bir sayıyla çarpma, herhangi bir sayıyla toplama hepsi aynı. dört faktöriyel ortak paranteze aldığımda bu dört çarpı bir, dört faktöriyel çarpı beşten dolayı dört faktöriyel alırsam beş kalır. Artı burada görünmez bir var. Çarpmada etkisiz olduğu için yazmadığımız bir sayımız var. dört faktöriyel alırsam arkadaşlar yerinde sıfır kalmaz, bir kalır. Bakın bu arkadaşlar bazı birçok öğrencimiz bu konuda hata yapıyor. Diyelim ki A artı A B. Bunu A parantezine alacak olduğum zaman A, burada A'yı alırsam yerinde A gittiği için hiçbir şey kalmaz diyor. Yani sıfır kalır. Artı B kalır diyor. Bu hata maalesef yapılıyor. sıfır kalmaz arkadaşlar. Bizim her zaman görünmez bir birimiz var. Biri unutmuyoruz.
Bu durumlarda biri açığa çıkarıp bir çarpı A'dır bu her zaman. Burada da bir vardır ama B olduğu için bir çarpı B yazabilirsiniz. B olduğu için etkisiz elemandır. Bir etkisi olmayacak. Ama buradaki biri ya açığa çıkardığımızda A'yı aldığım zaman sıfır değil bir kalır arkadaşlar. Yerinde bir kalır. Bu basit bir durum ama maalesef bazı arkadaşlarımızın yaptığı hatadır. O zaman dört faktöriyeli aldığım zaman yerinde sıfır değil bir kalır. Bölü. Alt tarafta yine aynen dört faktöriyel parantezini alırsam beşe eksi bir, beş kaldı, bir kaldı. dört faktöriyel sadeleşir. Toplarsam altı, çıkarırsam dört, sadeleştirirsem ikiye bölü üç, ikiye bölü iki, üç bölü iki gibi bir sonuç çıktı arkadaşlar gördüğümüz gibi. Şimdi bir örnek daha çözelim. Evet. Maviyle yazalım. A eşittir beş faktöriyel artı dört faktöriyel. Ee, buna göre A bölü altıyı sormuşlar. A bölü altı. Hemen çözüyoruz. Yerine yazalım. A yerine beş faktöriyel artı dört faktöriyel yazalım. Bölü altı. Bunu beş çarpı dört faktöriyel şeklinde yaz-, yazacak olsam artı dört faktöriyel bölü altı. dört faktöriyel parantezine aldığımda beş artı bir kalacak. Bölü altı. beş artı bir de altı yapar biliyorsunuz. dört faktöriyel çarpı altı bölü altı birdir. bir de etkisi olduğu için dört çarpı dört faktöriyeldir. dört faktöriyelde dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazabilirsiniz. dört kere üç on iki çarpı iki yirmi dört eşittir yirmi dört olarak çıkar.
on iki yirmi dört.
Evet arkadaşlar, burada anlattıklarıma çok dikkat edin. Ee, sınavlarda başarılar, derslerde iyi çalışmalar. Teşekkür ediyorum. Diğer e, derslerimizde örnek